Evet, bu şekilde. Kıymetli dostlar, herkese Elazığ'dan sevgiler, selamlar. Ne demiştik sizlere? YouTube'da farklı farklı şehirlerdeki lezzetleri göstermeye devam edeceğiz. Neredeyiz? Elazığ'da Ataşehir Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere Elazığ'da gece ne yiyebileceksiniz? O mekanları sizlere göstermeye çalışacağız. Hem aile mekanları hem sokak arasındaki mekanları göstermeye çalışacağız efendim. İlk durağımız neresi? Meşhur Gülcemal Aspava'ya geldik. Burada her şey sınırsız. Özellikle SSK'sını ben çok merak ediyorum. Hiç Ankara'ya gitmedim. İlk defa burada bu ürünün tadına bakacağım. Eğer hazırsanız heyecanlıyım. Tüm detaylar içeride gelsin. Hazırsan biz ilk durağımızda start veriyoruz. Gene bir şey unuttuk. Neydi? Destek gelsin. Abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Hamza?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Diyarbakır'dan geldim.
Evet.
Hiç Ankara'ya gitmedim. Aspava kültüründe yemek yemek istiyorum.
Evet.
Anladığım kadarıyla masaya farklı farklı ikramlar geliyor ve sınırsız.
Evet.
Ne geliyor?
Mercimek çorbamız geliyor.
Tamam.
Çiğ köftemiz geliyor. Ezme, haydari, mevsim salatası.
İkram. Evet. Evet.
Soslu kaşarlı patatesimiz geliyor.
Patates geliyor. Evet.
Yemeklerden sonra ise irmik, dondurma, künefe ve demlikte çay.
Ben çok heyecanlandım. Çok fazla vakit almadan o meşhur SSK'sına başlayalım.
İsterseniz buyurun deneyelim. Tabii ki buyurun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırız, başlıyoruz. Evet, bir sos gelecek.
Mevsim salatamız ikram. Soslu kaşarlı patatesimiz ikram. Çiğ köftemiz ikram. Mercimek çorbamız ikram. Haydarimiz ikram. Ezmemiz ikram. Döner bey sarmamız 120 gram 420 lira.
Ne kadar fiyatı?
SSK dürümümüz 120 gram 380 lira.
Tamam.
Kapalı kaşarlı dönerimiz 120 gram, o da 400 lira.
Aspava neydi?
Allah sağlık, para, afiyet versin, amin.
Şimdi geldik en güzel ana. Yanımızda Elazığ'ın yemek sayfası.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi iki öyle. Sen nasılsın?
İyidir, sağ olasın. Gelir gelmez Aspava ile başlangıç yaptık.
Niye yaptık biliyor musun?
Niye?
Abi sınırsız ha.
Ne yersen ne içersen sınırsız fiyata dahil.
Sınırsız. Her şey dahil.
Ben önce SSK'dan başlayacağım.
Abi ben de SSK'da benim favorim biliyor musun?
Çok güzel ya. Vallahi. Kapalı lahmacun, kapalı pide dedik ama dönerden kapalı pide yapmışlar.
Bak aynı zamanda içindeki kaşar var ya, çok yakışıyor.
Vallahi çok güzel ya. Döner beyti. Şu şekilde böyle soslu ve tereyağlı. Kapanışı künefe de var değil mi?
Evet.
Hadi künefe çayımıza gelsin, orada yapalım.
Künefemiz ikram. Dondurmalı irmiğimiz ikram.
Evet şöyle bak. Biz bunu gömelim. Bir sonraki mekanda buluşmak üzere efendim.
Hadi afiyet olsun.
Elazığ'daki gece lezzetleri göstermeye devam ediyoruz. Neredeyiz? Sakal'ın yerine geldik. Detaylar içeride. Hadi o zaman biz yemeye ve gezmeye devam ediyoruz.
Abi hoş geldiniz. Merhabalar abi.
Burak abi nasılsın?
Çok şükür abi, sen nasılsın? İyisin?
Keyifler nasıl?
Çok şükür abi, binlerce kere şükür abi.
Hiç değişmemişsin.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın, sen de öyle.
Daha da böyle yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Alex budun üst kısmı abi, kemiksiz, derisiz. Bir porsiyon kelebeğimiz bu. Biberi, salatası, turşuları, ekmeği, yağlı ekmeğiyle beraber.
Tamam, diğeri gelsin abi. Şimdi neyimiz geliyor?
Bu da Talex abi, kemiksiz olan. Şöyle gösterelim.
Alex porsiyonu, kelebek porsiyonumuz.
Daha önce Talex yememişseniz kesinlikle <laughs> tavsiye ediyorum efendim. Bu da kemiklisi. Şöyle. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere efendim. Afiyet olsun bizlere. Evet, bir sonraki mekanımıza geldik. Neredeyiz? Elazığ Ataşehir'e geldik. Hemen Anadolu Hastanesi'nin tam arkası. Özel Anadolu Hastanesi tam arkasında Küncü'ye geldik. Hazırsanız içeri geçiyoruz. Tavuğun tadına bakıyoruz.
Bu şekil küncüyü döküyoruz.
Sen daha önce şöyle küncülü döner gördün mü? Bak. Bak. Of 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 of. Şimdi bunu yemeye devam edelim. Bir sonraki mekanda buluşmak üzere. Bir sonraki mekanımıza geldik. Neredeyiz?
Çaydaçıra'da Profesör Necmettin Erbakan Bulvarı'nda gece dönercisinde. Öyle kuşbaşı, öyle şey yok, kıyma falan yok ha.
Hazır içeri geçiyoruz. Yok değil mi?
Yok Hürrem, sen sevmezsin öyle. <laughs>
Yaprak döner, kesinlikle kıyma yok. Çok hafif kullanıyoruz. Amaç etin tadını alması.
Tamam böyle. Evet.
Bir porsiyonu şöyle 80 gram. Şöyle şu da dürüm. Şöyle dürümümüz, şu şekil sandviçimiz. Bu şekilde sunumumuz oluyor.
Evet.
İsteyecek olursa yanına veriyoruz.
Şöyle bir sandviçte döner fiyat ne kadar?
190. İkisi de 190.
İkisi 190 lira.
Fiyatlar aynı. Evet.
Ekmek sadece değişiyor.
Ekmek değişiyor. Fiyat değişmiyor.
Anladım usta. Elazığlılar bu işi biliyor ha.
Ya,
Samimiyetle mi söyleyeyim? Gerçekten biliyorum.
Elazığ'da gerçekten çok iyi döner var.
Harbi diyorum çok güzel yapmışlar ya. Bak etin tadı alıyorsun. Adam bir soğanı da azalttı böyle.
Güzel.
Hadi devam edelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Şimdi son mekanımıza geldik. Kapanışı güzel bir harput atomunu yapacağız.
Evet.
Ondan sonra yarın kaldığımız yere devam edeceğiz.
Hadi gel bakalım, böyle bir kadayıf yedin mi sen?
Hadi gel. Gel gel hadi gel. Koş. Kolay gelsin.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyidir sağ olasın abi. Ne yiyeceğiz senin yanında?
Abi harput atom yiyeceğiz.
O zaman sendeyiz abi, başlayalım.
Abi Bozantep fıstığımız. Kırık fıstığımız. Tekrardan Antep'ten gelen özel kadayıfımızla kapatıyoruz. Biz de abi çift taraflı tepsiyle çeviriyoruz. Çift tarafı da sade yağ. Başka yağ kullanmıyoruz abi. Şu fıstık ezmeli.
Şunu şöyle döndürüyorum abi. Abim afiyet olsun.
Ustam eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Şu yandakiler de ikram olarak geliyor.
Eyvallah abi. Tabii ki abi.
Çok ağır gibi görünüyor ama ağır değilmiş ha.
Benim favorim. Çok hafif. Aslında ne biliyor musun?
Hafif.
Dondurmadan sayar. Dondurmanın şeyi alıyor.
Bu arada şöyle bir künefenin fiyatı 700 lira. Haberiniz olsun. Mekanın tüm künefe çeşidi mevcut. Harbi söylüyorum hafif. O dondurma çok iyi geliyor. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Elazığ'da gece farklı lezzet sizlere göstermeye çalıştık. İlk defa Elazığ'da gece döneri yedik.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Değil mi abi? Bak bugün biraz daha farklı menüler oldu.
Ben beğendim. Tabii. Aynı şeyi göstermedik.
Evet, farklı lezzetler var.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Biz Elazığ'da farklı farklı videoları çekeceğiz. Şu aşağıda farklı illerin ve ilçelerin videoları olacaktır. Tıklayarak izleyebilirsiniz efendim. Sizden destek geldikçe böyle değerli insanları ve böyle değerli şeyleri göstermeye devam edeceğiz. Elazığ'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Elazığlılar takip edin ha.